Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, Sayın Yükseköğretim Kurulu Yönetim Kurulu üyemiz, değerli öğretim üyeleri. Üniversitemiz Araştırma Dekanlığı tarafından düzenlenen Yükseköğretim Kurulu Ek kırk altıncı madde kapsamında kısmi zamanlı ulusal ve uluslararası nitelikli araştırmacı görevlendirme, bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Şimdi de açılış konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer hocalarım, öncelikle e, belki yılın ilk mesaisi desek uygun olur. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah iki bin yirmi altı yılının da başarı dolu, sağlık sıhhat içerisinde e, geçmesi dileğiyle. Özellikle e, baktığımız zaman kısmi zamanlı olarak e, sadece ulusal boyutta değil, uluslararası boyutta da araştırmacılarla e, beraber olunması bu süreçlerin yönetilmesi açısından bence çok önemli. Çünkü hedeflerimiz var, hedeflerimiz belli. Uluslararasılaşma noktasında daha büyük adımlar atmak istiyoruz. Bu adımları atarken de e, mutlaka bir ekosistemi araştırmacı insan kaynağı boyutunda geniş bir havuza sahip olmamız gerekiyor. Bunu biraz daha genişletmemiz gerekiyor. Şu anki sahip olduğumuz araştırmacılarımızın özellikle yurt dışında bulundukları sürelerde kendi çevresindeki akademisyenlerle böyle bir işbirliği içerisine girmesi ve onların üniversitemizde yapılacak görevlendirmelerle ders verme, öğrenci projelerinde ya da uluslararası projelerde beraber olma imkanını sunacak olması bence Yükseköğretim Kurulu tarafından tanınmış çok güzel bir imkandır. Buradaki ödeme süreçleri, mali boyut süreçleriniz falan tamamıyla biz Yükseköğretim Kurulu tarafından desteklenmektedir. Ben bunun önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Sizlere bu manada bir farkındalık oluşturup bu süreçleri bir hatırlatmak için böyle toplantılar düzenliyoruz. Yapılacak bu araştırma süreçlerinde ortak projelere gitmemiz, daha sonra bunun bir Ufuk Avrupa süreçleri, Avrupa Araştırma Konseyi projelerine geçecek olması da bence çok daha kolaylaşmış oluyor. Onun için böyle bir hinterlanta sahip olarak hareket ederken sahip olduğumuz bu imkanları da göz ardı etmemeyi, bu fırsatları da değerlendirmeyi ben tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten yurt dışı bağlantısı olan araştırmacı sayımız çok fazla.
Geliyoruz yurt içine, ulusal boyutta da varız bakın. Bugün savunma sanayinden sağlık alanındaki birçok sektörlerde mutlaka alanında duayen isimlerin Ek kırk altı kapsamında üniversitemizde bu hareketlilik içerisine girmesi aslında bizim araştırma ekosistemimizin canlanmasına da çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Konuşmalarını yapmak üzere Araştırma Dekanı Profesör Doktor Sayın Gökmen Zararsız'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın YÖK üyemiz, rektör yardımcılarım, dekanlarım, kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben öncelikle ev sahipliğinden dolayı Mühendislik Fakültesi Dekanlığımıza teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz hafta YÖK'ün Ek otuz dört programı ile ilgili bir bilgilendirme toplantısı gerçekleştirmiştik. Ee, iyi bir farkındalık olduğunu düşünüyoruz. Ee, son bir haftada bile çok fazla aslında hocalarımız başvuru hazırlığında bulundular. YÖK Ek kırk altı programı da aslında yine bu çerçevede güzel bir fırsat sunan program. E, fakat bu konuda öğretim üyelerimizin bir bilgilendirme eksikliği ya da bir farkındalık e, toplantısına ihtiyacı olduğunu düşündük. O yüzden böyle bir e, etkinlik düzenlemeyi istedik. Ek kırk altı neyi kapsıyor? Yurt dışından, yurt içinde kamu kuruluşlarından ya da sanayiden, özel sektörden doktoralı araştırmacıların kısmi zamanlı olarak üniversitelerde araştırma ve eğitim faaliyetleri gerçekleştirmesine aslında fırsat sunuyor. Buna yönelik bu görevlendirilen araştırmacılara belli bir miktar maddi destek de sağlanıyor. Aslında bu üniversiteler açısından da üniversite, üniversite ve üniversite sanayi işbirliğini geliştirmek için de bir fırsat. Halihazırda birlikte çalışmalar, araştırmalar yaptığımız öğretim üyelerinin üniversitemizdeki araştırma merkezleri, araştırma gruplarında ya da sizlerin fakültelerde yürüttüğünüz çalışmalarda doğrudan aslında birlikte bu kapsamda çalışabilmesine imkan sağlıyor ve beraberinde lisans, lisansüstü dersleri de verebiliyor bu doktoralı araştırmacılar.
Yükseköğretim Kurulu Ek kırk altıncı kırk altıncı madde kapsamında kısmi zamanlı ulusal ve uluslararası nitelikli araştırmacı görevlendirilmesi konulu sunumunu yapmak üzere Proje Destek Uzmanı Öğretim Görevlisi Doktor Orbay Çağlayan Şimşek'i kürsüye davet ediyorum.
Evet, ben de Sayın Rektörüme ve Sayın Dekanımıza ön bilgilendirmelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün sizlere Ek kırk altı ile ilgili YÖK'ün mevzuatlarından bahsedeceğim. Ek kırk altının temel mantığı aslında kısmi zamanlı olarak üniversitemizde ya uluslararası araştırmacıları ya da özel sektördeki araştırmacıları veya kamu araştırma Kurumlarındaki araştırmacıları üniversitemizde kısmi zamanlı görevlendirerek e, burada, burada bir etkileşim sağlamak, e, karşılıklı e, bir etkileşim sağlayarak işbirliklerini arttırmayı amaçlayan bir program. E, peki nasıl bir mantığı var bunun? Kimler için? Öncelikle e, doktora derecesine sahip Türk veya yabancı uyruklu araştırmacılar burada. E, nitelikli araştırmacı olarak tanımlanan araştırmacılar burada e, görev alabiliyorlar Ek kırk altı kapsamında. Onun detaylarına ileriki, ileriki slaytlarda geleceğiz zaten, nitelikli ne demek. E, nerelerden olabiliyor bu araştırmacılar? E, yabancı üniversitelerden veya yurt dışı e, araştırma kurumlarından olabiliyorlar. E, yurt dışındaki kamu Ar-Ge merkezleri ve enstitülerinden gene burada görevlendirme yapabiliyorlar. Teknoloji geliştirme bölgelerinde, yani teknoparklarda çalışan e, özel sektör çalışanları doktora derecesine sahip olmaları durumunda gene kırk altı kapsamında e, görev alabiliyorlar. E, bir de tabii özel sektör Ar-Ge merkezleri, e, bakanlıktan e, onay almış, onaylı Ar-Ge merkezlerinde çalışan kişiler doktora derecesine sahip olduklarında Ek kırk altı kapsamında üniversitelerde görev yapabiliyorlar. E, burada tabii kısmi zamanlı görevlendirme sağlanarak da e, araştırma ve eğitim faaliyetlerine doğrudan katkı sağlaması amaçlanıyor e, buradaki görev alan kişilerin.